Arkadaşlar, ben Semih Baba. Bugün sizlerle Minecraft Survival'ın dördüncü bölümünde olacağız.
Bugün maden yapacağız.
Maden, aynen maden. Kanka
Arkadaşlar az önce videodaydık. Teknik bir arıza oldu. <laughs> Her neredeysem her neyse. Semih'in içerisinde bloklar vardı. Aldım onları.
yemek ihtiyacım varsa pişiriyorum.
Ya hazır yemek var bende.
Biraz.
Ben aldım hazır.
Tamam, ben de alayım.
Altı tane et, bir tane domuz pirzolası.
Kanka bayağı bir yemek al, güzel maden yapalım.
Yatalım Semih ya, yatalım, gece olmuş.
Tamam.
O pişmemiş yemekleri pişir.
Ben beş tanesini pişiriyorum. Bir tanesini aldım. Dört tane kaldı.
Yat. Hop.
Hmm.
Arkadaşlar bilgisayarımı tamire verdim. Ya büyük bir sorunu var herhalde. on beş saate düzelecek. Semih'le birlikte video çekeceğiz. Bunu da bence onu.
Ben de tabii ya e,
Arkadaşlar burayı yapısı olarak yapmışlar.
çat, çatıyı çatıya çıkamıyoruz.
Çat, çatıda bir sorun var ya. Çatı olmadı. Aynen arkadaşlar.
Kanka yemekler neredeydi?
Sen evin içinde bir tane cam vermen lazım.
Ne?
Cam. Yok işte.
Camı ne yapacağım lan?
Böyle açık bir yer kalmış.
Şu pişmemişleri pişiriyorum ben.
Pişir pişir. Ya kanka ben pişireyim. Sen biraz bir şeyler anlat. Ben koy chest onları.
Hemen böyle tam tam pişiyor. Hmm, ne anlatayım?
Kanka ağaç çekeceğim ben bir sürü.
Ağaç mı? Evin etrafını... Aa, dur koy. Kanka gördüğün koyunları yatağımız var deyip geçme. Halı yaparız.
Yedi tane ağaç çekeceğim Semih evin etrafına.
Şu inekleri de keseyim.
Semih sen sakın gelme evin önünde. Dur şurası olmaz.
Niye? Ömürecek.
Hadi bir çek. Hop.
Kanka süs olarak kalsın. Kemik tozun yok mu?
Kanka. Var da basıyorum büyümüyor.
Bir de arkadaşlar bu oyunda uyuz bir şey var. Domuzu öldürdüğünüzde ara sıra eti gelmiyor. Ama benim kılıcım bitecek. Aa kanka halı yapalım bir beyaz.
Al chest'ten bir tane. Hazır taş kılıç var. Kanka ağaçların hiçbiri büyümüyor ya.
Aa bir tane kahverengi bir tane de beyaz şey yapıyor, halı yapabiliyoruz. Gel buraya.
Kanka ağaçların hiçbiri büyümedi ya. Para etmez ağaçlar bunlar.
Aa, kırmızı halı yapıyorum kanka.
Kanka yapma gerek yok ya Allah artık.
Kırmızı halı yaptım.
Kanka hadi bu bölüm hazır maden yapacaktık.
Aa elma gördüm.
Kürek, kürek yapacağız bir tane toprakları kazmak amaçlı. Ben yapayım.
Şu koyunu da alayım.
Maden çeşidi kattayız değil mi? Hop hemen şuradan.
Aynen. Üst katta direkt giriş.
Tamam ikimize de kürek yapıyorum.
Ben o elmayı nerede görmüştüm?
Ya elmaya gerek yok ki. Şimdi sana kürek yaptım geliyorum. Neredesin sen?
Eve geliyorum.
Evi görebiliyor musun?
Görüyorum, görüyorum. İsmini de görüyorum.
Tamam ben de seni görüyorum. Kanka zincir seti olsam mı diye düşünüyorum ben.
Bir tane Şu şeyleri koymaya
Ben seti giyip geliyorum ya. Daha cikso.
Hem de çatlı.
Aynen büyülü. Neden böyle denilirse belki bilmeyenler vardır. Ya yani bilmeyen yoktur yani. Bunu demiş olayım. Minecraft artık pro yani herkes. Şimdi ben ayrı, ayrı seti kendi chest'ime koyayım benim yanıma.
Bir de arkadaşlar. Tamam tamam. Koy.
Arkadaşlar bu ayrı setini nasıl yaptık derseniz ikinci videoda, üçüncü videoda madene gittik. Hangi videoda değil mi?
Hı?
Herhalde ikinci videoda, çünkü üçüncü videoda çok kesinti oldu. Ev yaptık. Hadi madene inmek için ben taş kılıcı iron kılıcı değiştireceğim ya.
Dört dakika olmuş kanka. Ben bir kılıç yapacağım madenden.
Aynen ben de yapacağım. Madenler
Benim kılıcım bitmek üzere bak.
İkimize kılıç yapıyorum ben ya. Sen hiç oyalanma.
Tamam yap.
Kanka üst kata bir tane crafting table alsana. Şimdi yapsana. İlla. Bilmiyor lan.
Şu gül kız kırmızılarını bırakayım. Elleri bıraktım. Bunu bırak.
Şimdi bunu craft table'ı şuraya koydum. Hop.
Kanka sen o yünü nereye koymuştun? Buraya mı?
Semih al. Ben onu bloklar yerine koydum. Buraya niye kırdın?
Nereye?
Ha buraya yine şey yap.
Orası yetmedi. Kanka hemen başlayalım o zaman.
Kanka ben kılıç yaptım sana galiba. Aynen sana kılıç verdim ben.
Kılıç verdim verdim tamam biliyorum. Ye- yemekler pişiyordu.
Fazla bloklar var yerinde. Ne pişiyor lan da?
Yok yeni koydum daha. Kanka yemek ihtiyacım var mı?
Kanka
Bende bayağı bir şey var.
kanka onları yemek chest'ine koy yalnız. Yemek chest'i çok fakir oldu.
Sen bunu tamam koyuyorum biraz.
Ne var? Oha be sen ne yapmışsın o kadar?
Ya oğlum <laughs> yolda gördüm öldürüyorum.
Hayır hayır yani. Çok fazla yemek almışsın diyorum. Bak ben bir tane domuz bir tane domuz pirzolası elmaları bırak. Aynen. Bir tane domuz pirzolası al. Altı tane biftek, otuz tane havuç.
Tavuk kalsın, dur şunu bloklara koyarız. Hmm,
Biraz hızlı olsun hemen. Hemen. Hemen çıkalım.
tamam.
Ben orada ağaç görürüz diye bir tane taş balta aldım yarım olarak.
Bende iron var.
Neyse ya diyeceksin ya.
Şu bloklar
Ay çok çok uzattık. Hemen gitmemiz lazım.
tamam hadi. Şimdi dur biraz blok alalım. Ben şuradan toprak alıyorum. Bir stek.
Ben de olayım bari.
Var bir stek var. Hadi nereden giriyoruz? Buradan girelim.
Evin, evin yakın olmasın.
Niye?
Olmaz ya evin yakınında. Aa büyümüş ağaçtı bir tanesi.
Bu, bu mu senin ektiğin?
Aynen onları ben... Gel buraya hemen. Bak burası gel bak.
Tamam. Oyun kasıyorum videodayken.
Ben de iniyorum o zaman yandan.
Hayır aynı yerde yine. Veya fark et. Neyse ya hep, hep anca beraber kanca beraber.
Ya dümdüz aşağı inelim kanka.
Aynen hazır hazır. Hadi aşağı iniyoruz o zaman. Kanka o zaman ikili ikili inek çünkü lav olabilir. Ondan şey için. Oğlum, neyse ya ben kaptırdım gidiyorum ben aşağı.
Ben de gidiyorum. Bir de arkadaşlar te- blok kırdığımızda tele, telefon he.
Semih hiç şey aldım mı yanına meşale?
Aa, almadım.
Neyse ya ben gidip alayım bari.
Yapalım kanka. Senin yanında odun var mı?
Yok.
Aa, ben de.
Ya ben o zaman mı? Ben o zaman yapayım evde ya. Hiç evde yoktu.
Bende kömür var da. Bu ne iş? Hemen.
Andezit ya o önemsiz.
Ben iniyorum o zaman.
Oo ben senin yanına düştüm. Bir kalp. Bir kalp Semih. Hiçbir şey yapma.
Kanka nasıl nasıl buradan kurtulacağız şimdi? Heh, helal. Çok iyi.
Kanka bir kalp. Ben nasıl çıkacağım?
Yemeğin var mı?
Sen gel buraya gel ben yukarı çıkayım.
Niye?
Kanka burada kal. Meşale alacaktım da neyse hadi devam edelim. Ne yapıyoruz?
Odun aldın mı?
Ha işte düştüm aşağı yanlışlıkla.
Ha, tamam ben çıkıyorum o zaman.
Sen çık. Aa karanlık yaptım lan burayı. Hiçbir şey göremiyorum. Ben biraz sesini açacağım. Laf falan vardı.
Pro ben çıktım. Geri dönerken çok şey olacak. Zor olacak.
Hı.
Kaybolmazsak iyidir. Şimdi
Yok be zaten direkt ben aşağı iniyoruz.
şöyle yapacağım şunu.
Ben iron buldum lan galiba. Aynen iki tane iron bulmuşum.
Al hemen onları.
Oo daha da fazla var da göremiyorum bir şey.
Ben meşale alacaktım değil mi? Şu an odun alayım, bol bol meşale yapacağım.
Kanka kaç tane kömür vardı bir de fırınlara bak, tüm kömürleri al oradan. Madenlerden bulacağız.
Odun kömür de yapayım mı biraz?
Kanka katman kayasına gelmişim ben.
Aa bende kömür bloğum var.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, sekiz.
Yokmuş. Bu ne o zaman? Ha taşmış. Tamam taş siyah.
Tamam Semih onuncu kattayım şu an.
Hı?
Diamond bulma olasılığım çok fazla.
Tamam ben meşale yapayım. Yapayım. Tik tik tik.
Senin çabuk gelmen lazım. Tamam yeter be, kaç tane meşale yapacağım?
Meşale meşale. Çı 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 çı.
Kaç tane yapılıyor?
Çı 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 çı.
Beni bulman lazım senin ha.
Bir stek bir de sekiz tane.
Kanka sen benim bayağı bir yukarıdasın ha.
Biliyorum kanka ben aynı yerden ineceğim. Sen benim önüme gel.
Ben senin önüne nasıl geliyorum?
Ana. Ana.
Ben işte orada düştüm kanka. Orası benim indiğim yerde. İnsene benim aşağı.
Üstüme mi geliyor?
Bakayım neredesiniz? Senin ismin.
Kanka sakın.
Tam üstüne geliyorum.
Kanka aşağı uçacaksın yalnız demiş olayım. Yok lan uçmayacağım uçmayacağım devam etsin. Tamam. Uçuyormuşsun. Ben oradayım kanka.
Oo, atlarsam ölürüm değil mi?
Ben senin altını kazıyorum. Kanka iron var.
Niye kazıyorsun sen benim altıma?
İnmen için lan.
Kazma kazma boş ver, ben iniyorum yavaş yavaş. Yaklaştım zaten.
Kanka iron varmış lan burada. Hop tamam.
İki buçuk kap gitti.
Helal.
Oo, tam nerede inmişim lan ben?
Senin ben sana iron'ı topladığım iron'ları atayım istiyorsan.
Kanka ben al.
İnan, inanmayanlar görsün.
Sekiz tane al attım.
İnanmayanlar görsün. Sekiz tane. İyi.
Tek de bende var. Da nasıl bölüşeceğiz?
Oy.
Özür dilerim.
Tamam kanka bak böyle böyle kır kanka. Böyle böyle kır. Aradaki diamondları görürüz varsa.
Tamam ikişer ikişer gitti. Mesela ikişer ikişer gidiyor.
Ne yapıyorsun lan? Bir boşluk olacak aralarına bak. Bir boşluk olacak.
Ben ikişer ikişer gidiyorum.
Ben dümdüz gideceğim bak. Sen de aralarında iki, bir boşluk bırak. Iron buldum bak. Bak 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 bak. onuncu kat güzel. Bir de oradan yukarı çıkmak var ha.
Kolay da. Şimdi kazıyoruz bayağı. Bloklarımız olacak. Kanka ben senden ayrılmayayım bence. Kanka gel ben sana koyayım.
Ben dümdüz yere gidiyorum.
Koyayım ben öylesine. Al sen bunların hepsini. Bak koyuyorum.
Ya bana tamam tamam.
Dön dön al, da, al bunları.
Tamam tamam yeter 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 yeter.
Al hepsini. Bilgisayardaki gibi olsa atılsa baltayla taşı kırmaya çalışıyorum. Su buldum.
Madene yaklaştık demek ki.
Gel gel. Burası maden Ahmet gel.
Hazır maden.
Aynen.
Bak ben sana dedim onuncu katta öyle şeyler var diye.
Zombi de var ama. Vardır yani.
Benim sıfır iron kılıcımı kullandırmayın bana. Beni deli etmeyin lan.
Öndeyken çok zor kırılıyor.
Sen bu video on beş dakika olsun bence. Yani video kısa kısa olmaz ki. Ben YouTube'da dolaşıyordum. Baktım survival videolarına. otuz dakika kırk dakika çekiyorum.
Oğlum biz mobilden çekiyoruz.
Tamam işte mobilden P'yi.
Hmm.
Evet. Bir sezon finali.
Ama benim balta bitecek ha.
Bende var. Baltayı ne yapacaksın sen?
Ay balta diyorum, kazma bitecek.
Eyvah.
Meşale sıkıntımız olmayacak. Ben benim yanımda bol bol stick var.
Tamam da. Bende şu an sekiz tane iron falan var. Bir tane fırın yaparız. Iron'ları pişiririz kanka. Stick aynen. Tamam tamam ya. Korkmaya gerek yok. Ben şuraya bir tane fırın yapıyorum.
Crafting.
Da işte.
Dur bakayım ben.
Orada göç oldum.
Benim yanımda odun yok.
He, dönüştürdün hepsini. Alamadık orada. Hayır, çakı taşı toplayacağım.
Yukarıda vardı ki.
Ne yapayım ben?
Çakıl taşı bu. Sende kazma bitti mi?
Kıyakla topluyorum lan.
Yok yani bari dedin ya. Bir tane geldi şey.
Suyun altındayım ve hiç şeye gitmiyor. Sen baloncuk gitmiyor. Bak bana bir.
Niye gitmiyor?
Bilmiyorum ki. Baloncuk. Aa gidiyormuş lan pardon.
Daha demin git. Ha, gidiyor.
Kanka o zaman benim devam ettiğim yerden de oradan devam edelim kanka.
Kanka gel bizim yer aşağıda.
Kendi kendine zaten götürecek. Götürmüyor.
O.
Ya buradan gel. Hop.
Kanka kazma bitince geri mi döneceğiz?
Ne yapacağız? Kanka sen bu şu boşlukları kırsana kanka. Diamond çıkma olasılığı var. Zaten bu kadar. Sen ne yapıyorsun?
Hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Ahmet on beş dakika olacak diyor.
O zaman bugün videoyu biraz uzun yapalım. Sen ne yapacağız? Daha hiçbir şey yapmadık videoya.
Bence biz videoyu durduralım, biraz maden alalım.
Ben de
Hı?
İstiyorsan durdurmayalım.
Arkadaşlar biz biraz maden yapalım, geri döneceğiz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Madende diamond bulamadık.
Semih'le madenden çıkmaya çalıştık bayağı be.
<laughs> iki, iki tane iron kazma kırıldı. Çok güzeldi ama. A Ahmet yukarı çıktı.
Arkadaşlar istersen Şimdi chest'e bak, chest'e bak be.
Eee.
Ama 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 ama.
Beş tane kömür mü?
İki tane iron pişti kanka evet.
Ahmet istediğin stick miydi?
Biliyorum ben onu ben kanka. Kanka sekiz tane iron koydum şuraya.
Bir daha stick yapma lan, stick dolu. Stick. Stick. Stick.
Sen neredesin lan?
Yanındayım.
Biliyorum.
Yarım kalbim gitti. Seni öldürürüm.
Arkadaşlar bu anda bahçe yapmayı planlıyorduk ilk başta.
Hadi yapalım.
Video, o zaman arkadaşlar bu en uzun videomuz olacak. Arkadaşlar yalnız yarın veya bugün başka video gelmeyebilir. Bir daha fazla video atamayız.
Hafta sonu gelebilir.
Bu hafta sonu ooo anasını bekleyeceğiz.
Belki iki tane de gelir.
Değil çit, şu an altmış dört artı on bir tane çitimiz var.
Evlerden mi çorladın yoksa yaptın mı?
Şeyden evlerden çorladım gene.
Ben çapa yapıp geliyorum.
Kanka öyle bahçe yapmasak mı ya? Şey yapsak.
Nasıl?
Ya hayvan bahçesi yapsak.
Hayvan bahçe mi olur oğlum?
Evet buğday getiririz. Ahır gibi bir şey yapsak.
Tamam, bu, ben buğdayı getiriyorum.
Şimdi ahır mı yapsak şey mi? Kafamda.
Ahır ahır.
Ahır değil mi? O zaman ben ahır için yer çekiyorum şöyle.
Ahır. Ben de buğday arıyorum. Hiçbir yerde buğday yok.
Arkadaşlar evin yanında bir tane ağaç var. O yoktu. E şimdi neden var söyleyeyim onu. Onu ben yapmıştım. Hani ekiyordum ben. Gereksiz ağaç olmadı. Kemik tozu da vardı. Ekeyim dedim. Çoğu bir var. Tek bu buydu galiba.
Kanka şu gereksizleri bırakıyorum. Meşale.
Ondan sonra şunu, o bende blok dolu. Şu bloklarda yünler de vardı.
Bunun aslında tavşan var da hiç buralarda yok.
Tavşan eti çok doyuruyormuş galiba.
Aynen tavşan set de yapılıyor.
Tavşan set mi?
Tavşan etiyle set yapılıyor. İşte şeyiyle, derisiyle.
Hmm.
Evet. Normal deri gibi biraz daha değişik şekli.
Bunda var mı peki o?
Var bu mu? Bu sürümünde var.
Bu Ahmet bu niye bu niye minnacık kalmıştı, bu büyümüş.
Hangisi?
Bu büyümüş, bu niye minnacık?
O bir mi?
Kanka şey ya, buğdayımız yok.
Bahçe kapısı lazım bir tane.
Yok. Ben tekrar buğday arıyorum. Buğday yok. Ahmet harbiden de buğday yok. Ne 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 ne.
Git bahçeye bak.
Tamam tamam buldum.
Bak ben abla tohum çıktım sana. Na na na.
Kanka ben hemen getiriyorum inekleri. Normal bahçede mi yapmamız lazım? Çiftleştirmek için.
Böyle yapacağım.
Onların zevkine de düşkün olun. Kanka öyle yapmanı.
Böyle tutar pa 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 bir koyuyor var ya. Çocuk aradan çıkıyor. Nereden çıktı böyle ama bebeğin.
Aha bir tane inek geliyor Ahmet.
Kapıdan gelecek yani. Başka yer yok çünkü. Veremedim.
Aç bir tane yer. Hı, geliyor koşa koşa geliyor mübarek.
Açık yer var zaten. Açık yer var.
Koşa koşa geliyor. Koşa koşa.
Kanka evin yanında var bir tane.
Ye. Havuçta da domuz.
altmış dörtlüyü bitirdim.
Hani nerede kanka boş yer? Ha orada tamam. Kanka gel direkt onu kapatman lazım ben çıkınca. Gel. Gel. Ahmet ilk ineğimiz geldi.
Kanka bahçesi olsun burası yani.
Kanka kapat hadi kapat kapat.
Dur dur dur. Dur dur. Hayır kapatmayacağım. Dur dur dur. Daha gelemedim. Hayır hayır.
Gel.
Çabuk gel çabuk gel çabuk gel. Çabuk gelsene lan. Dur dur.
Kapı yok mu Ahmet kapı?
Şimdi yapmaya gidiyorum zaten.
Ama yapsan onu ben biraz daha inek bulacağım. Keşke havuç falan da alsaydım. Domuz da getirdim.
Tamam. Ben sana vereyim gel yanıma.
Ha havuç vardı oh. Gel buraya. Oo bir sürü domuz var. Domuz domuz.
Kanka bahçe kapısı için odun lazım.
İnek mi domuz mu Ahmet? İnekler de var domuzlar da var.
İki, hep domuz getir bence şimdi. Sırayla.
Damız.
Damız.
Sen de gel damız. Başka damızcık şurada da var. Şurada. Gel. Üç tane oldu. O özür dilerim gel. Gel gel özür dilerim.
Vurdum damızı.
Evet.
Damıza vurulur mu?
Aa, bir tane daha var. Dört tane olacak Ahmet.
Arkadaşlar gerçekten sakın yemeyin o şerefsizin etini.
Aynen. Şimdi oyunda yiyoruz da.
Onda şey için yiyoruz. Aslında onu da mı yemesek?
Evet.
Hadi hadi gel. Ahmet geliyoruz. Domuzcuklar, domuzcuklar.
Kaç tane geliyor domuzcuklar?
Dört tane.
Oha ne yaptın domuzcuk?
Domuzcuklar. Getirince çiftleştireceğiz onları. Onların da zevki var.
Seni kapıya. O dört tane domuzcuk getiriyorsun seni. Ne kadar canisin. Onların hepsini
Çiftleştireceğiz. Havucumuz bol. Artık havuç yemek yok Ahmet.
damızcıklar, damızcıklar.
Kanka biraz havuç da eksek. Kötü mü olur?
Kanka
Sonra o inek kaçmasın, o bizim ilk ineğimiz.
tabii inekler getireceğiz.
İnek orası dolu lan. Git al, bir tane daha buğday var.
Ya buğdayları verdin mi inek sakın? Buğday verdin mi?
Hayır hayır.
Hı. Öyle.
Gelin bakayım gel. Gel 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 gel. Sıra sıra gel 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 gel. Şşt, sen sıranı bekle. Hey sen sıranı bekle.
Ya sen baksana. Göt oğlunu.
Gelin gelin gelin. Ahmet ya bunlar. Ha? Gelin gelin gel. Gel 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 gel. Şşt, sen kaçma. Şşt.
Ha, girsene oğlum.
Gel sen de gel. Dur Ahmet. Bekle.
Sen kaç çabuk kaç çabuk kaç çabuk kaç.
Ya dur bir ya. Bunu alırsan kaç olur kaç olur.
Gel.
Gel.
İnek toplayacağız. Tam koyun nereye geliyordu?
Koyun da buğdayla geliyor. Koyun.
Tamam koyun getirecek önce. Aa inek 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 gel.
Kanka gel.
Gel gel.
Yavru değil mi lan o?
Gel oğlum gel.
Ahmet yirmi dakika oldu video.
O zaman hayvanları toplayak bayağı bir.
Oo Ahmet. Söz doluyor.
Hmm.
Şurada da var bir tane koyun.
Gel oğlum gel gel gel.
Gel gel gel.
Oo bahçeye gelmişiz bile. Da fark etmez bahçeye çabuk gel. Gel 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 gel.
Şşt, Ahmet burası koyun cenneti abi.
Gel gel gel. Gel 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 gel. Lan gel domuz kaçacak.
Ahmet ne bağırıyor?
Şimdi domuz kaçtı.
Ya al ne, ne bağırıyorsun oğlum, sanki bir şey oldu var ya.
Gel.
Nerede o diğer koyun?
Gel.
Gelin lan gri.
Domuz kaçma bak.
Gri koyunu da bulacağız, gelin.
Domuz gel gel gel. Domuz gel gel gel.
Ha domuzcuklar. Ama ikisini birden toplayın alamam.
Domuzcuklar gel gel gel. Domuz gel gel gel.
Neyse hadi. Gelin lan. Ü- üçümüz gidiyoruz.
İnek gel gel. İnek gel.
Ahmet bir bağırma. Sakin ol.
İnek gel.
Üç tane koyun getirelim Ahmet.
Gel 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 gel. Kapıyı kapattım seni. Son anda kapattım bu hayvanlar hayvanlar yüzünden.
Gelin gelin.
Domuz bakçı.
Aha sen de gel. Gel gel gri koyun gel.
Kaç tane getiriyorsun lan?
Gel dört tane koyun bir tane inek.
Tamam arkadaşlar bizim vaktimiz geldi.
Şu şunları da bırakalım bitirelim. Okul vaktimiz geldi çünkü. Öğlen de çekiyoruz onu.
Hmm. Şimdi çabuk gel.
E, okul yakın. beş dakikalık yol var şu an.
Kanka bir tane koy inek gördüm.
O on iki.
İneği ben getiriyorum.
Aa yedi dakika falan var. Çabuk olmamız lazım.
Tamam yeter ya.
Gelin hadi gelin gelin.
Oha. Sen sürü getiriyorsun resmen.
Gelin. Ahmet sen sakın çağırma yanına bunları.
Tamam havuçça dolaşıyorum ben.
Tamam bak şurada aile vardı Ahmet. Domuz ailesi vardı.
İnek getiriyorum kanka.
O bahçe çok güzel duruyor Ahmet.
Gel gel.
Ahmet bize yaklaşma Ahmet.
Koş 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 koş.
Ahmet bize yaklaşma. Benimkileri çorluyor.
Koş koş koş.
Aa iki inek var.
Şimdi nasıl koşuyor, nasıl koşuyor, nasıl koşuyor? Nasıl koşuyor?
Bu inek niye? Koyunlar hızlı yürüyordu. İnek çok yavaş.
Gel.
Yah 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 yah. Yah yah. Gelin gelin gelin. Ahmet domuzcuklar. Domuzcuklar kaçmayın.
Gidemezler onlar.
Koyunlarım durdurdu onu. Gelin koyuncuklarım. Siz de gelin. Hepiniz gelin. Siz de gelin. Şşş.
Manyak kaçtım galiba.
Lan gelsenize.
Oha suya düştüm mal gibi.
Oo Ahmet.
Aa, mal net de atladı.
Ahmet çabuk gelmen lazım. Üç, üçü de kaçmaya çalışıyor.
Domuzcuk. İnek gelsene oğlum.
Ahmet çabuk gel. Tam bırak ineği ya.
İnek görüşürüz.
Ahmet çabuk gel.
Havuçla mı geleyim?
Aynen havuçla gel. Ha, bir tane eksik kaçtı. Ha, gir içeri sen gir.
Gel. Gel gel gel. Ananı lan kapı kapalı mı?
Hı.
Emi sen onu, sen buğdayla onları çek, ben don, ben bunları çekiyorum.
Tamam tamam. Ben buğdayla çekiyorum da şu kaçıyor.
Gel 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 gel. Topla gel topla gel topla gel.
Gel. Oğlum bunlar niye kaçıyor?
Sen video durduğu zaman iki dakika hemen bizi ayarlayak. Vaktimiz az.
Ya bu mutlar niye gelmiyor?
Mıh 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 mıh. Domuzcuk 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 küçük domuzcuk küçük domuzcuk küçük domuzcuk.
Ya sikerim. Geçin lan içeri.
Küçük domuzcuk. Ben domuzcuklar çiftleştirdim.
Lan niye çiftleştiriyorsun mal?
Çiftleştirdim ve yavru istiyorum.
Aa zombi geliyor.
Hoppa bir tane koydular.
Siktir git lan bahçemizden. Kürekli zombi.
Aman kodum çocuğu zombi. Ben veriyorum ama zaten havuç bol bol verirdim.
Siktir git lan içeri. İ içeri içeri girmeyeni öldüreceğim.
Hadi çakışın çakışın çakışın.
Ya zombi.
Sen öldür şunları ya. Tamam hadi kapıyı kapat.
Kapat sen. Hadi.
Hayır domuzcuk. Gir içeri. Oha iki tane yavru.
Üzere arkadaşlar. Özür dilerim daha demin yanlışlıkla videoyu bitirdim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.